Tevfikiye'ye geldik. beşinci dakikadan şu an Sezar oldum. Abla Sezar'dan bir söz söyle bana ya.
Senden Brutus değil mi dizi? <laughs>
Sağlam mıdır?
Büyük ihtimalle sağlamdır diye düşünüyorum ama çok çıkma bence.
Tekte mi atacaksın?
Tek taç. Gerçek bir Truvalı gibi.
Gerçek Truvalılar tekte mi atıyor?
Ya unuttuk işte.
Kaşiflerin rotasına hoş geldiniz. Kaşifler rotasını Troya şehrine çevirdi.
Bugün sizlerle yaşayan son Troyalıların köyleri Tevfikiye ve Çıplak'tayız. Bugün burayı keşfediyoruz. Sabahın erken saatlerinde öncelikle Tevfikiye Köyü'nün merkezine geldik. Şu an köy meydanındayız. Köy meydanına ilk girdiğinizde sol tarafınızda Truva şehrinin bazı kahramanlarının heykelleri sizi karşılıyor. Çok güzel bir düşünceyle yapılmış. Öncelikle onu ziyaret edebilirsiniz. Ardından da heykellerin tam karşısında Tevfikiye köy kadınlarının e, ürettiği, el emeğiyle ürettiği eşyaları var. Şimdi biraz da onlara bakacağız. Kadınlarımızla konuşacağız.
Evet, Çanakkale merkezden de bir yarım saatlik mesafedeyiz.
Evet, yirmi yirmi beş kilometre mesafede Tevfikiye Köyü yolunuzun üstünde kalacak. Mutlaka uğramanızı tavsiye ediyoruz.
Çanakkale,
Çok güzel bir köy.
Çanakkale İzmir otoyolunda geliniyor buraya. Şu an köy kadınları el emeğinin yapıldığı yere doğru yürüyoruz.
Kolay gelsin.
Merhabalar. Hoş bulduk, hoş bulduk.
İlk dikkatimizi çeken burada bu şeyler oldu. Truva'ya ait görseller oldu. Bunları bize anlatır mısın abla? Bunlar ne?
Bunlar baştakiler bak Hektor, Paris, bunlar Truva savaşçıları, Yunan savaşçıları. Bunlar ikisi abi kardeş. Ortadaki altın elma, bu Agamemnon, bu da Aşil. Kapıda da bak fotoğrafı var Aşil'in. Bunlar hepsi işte Yunan savaşçıları.
Altın Elma'nın hikayesi ne burada? Önemi ne bunun?
Ya unuttuk işte. Hikayesi.
Ha, Kaz Dağları'nda yapılan güzellik yarışmasında verilen mi bu?
He, evet. O altın elma o yani, o oğlum.
Ha, o elma. Tamam.
Bu gördüğünüz çantaları evimizde işleyip dikip ben buraya getiriyorum. Şunlar Truva'ya ait çantalar. Şunları eşim çalışıyor. Şunları sunumları eşim gene yapıyor evde, ben buraya getiriyorum.
Ama bunlar çok güzel olmuş.
Sunum, kahve sunumu için.
Şu Truva'ya gene ait yavrum. Bunu kendi mührü kendimiz basıyoruz. Salça yapıyorum evimde.
Hı hı.
İşte atları köyden yapanlar var yavrum. Onları biz onlardan alıyoruz.
Bunlar bizzat bu köyde yapılıyor değil mi?
Evet, bu bizim köyde Tevfikiye'de yapılıyor onları arkadaşlardan. Taşları, yapraklarını internetten alıp kendimiz evimizde gene yapıyoruz, buraya getiriyoruz. Şu gördüğünüz halhallar, kolyeler hepsi kendi el emeğimiz.
Bunlar bizzat sizin çizimleriniz.
Evet, çizim bize ait. Baskı değil.
Troya mührü nereden?
Bu sikkelerde bulunan mühür mü?
Vallahi kızım onları. Evet oğlum, aynısı. Sikkelerde bulunan mühür. Aynısı.
Truva şehrini simgeleyen mühürler.
Evet. İki tane onlar. Biri dişi, yani biri erkek, biri de şey. Bu da miğfer. Bunları hepsini kendimiz çiziyoruz.
Truva'nın mühürü bu. Yıllardır biz bunu biliyoruz yani ama ve bunu bilenler hemen alıyorlar mesela magnetleri.
Diyor bak, bunlar Helen tacı. Bunları bak hepsini kendimiz yapıyoruz. Çeşitlerimiz çok. Hepsini kendimiz yapıyoruz. Böyle bakabilirsin. Bunlar da aynı yuvarlak. Bunlar da Sezar olarak takıyorlar. Bunları alıyorlar yani.
Hatta bir Sezar göstersin Güvenç.
Tamam, bana abla bir...
Göstersin.
Abla sen bana bir tak bakalım. Yakışacak mı bana?
Dur ben sana takayım.
Bir test yapalım.
Buraya bir tane alayım. Bu büyük mü gelir, küçük mü senin?
Hadi bak.
Heh, bak. De Sezar oldu bak.
Oldu mu Sezar?
Oldu.
Tamam.
Sezar sözü söyle.
Böyle bak.
Ben
Para para para.
para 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 onu değil de o Napolyon'da.
Napolyon. <laughs> Senden Brutus değil mi dizi?
<laughs> Abla Sezar'dan bir söz söyle bana ya.
<laughs> O yani.
Sen de mi Brutus?
Sen onu söyle. Senden Brutus de.
<laughs> Abla ben artık şu an Tevfikeli oldum resmi olarak.
Sezar'ın. Ol ol oğlum o. He?
Ha sen de Helen ol.
E, benim saçım şimdi kapalı duruyor, sen tak.
Bir şey söyleyeyim.
Neyse. <laughs> Boşta deyince sustuk. <laughs>
Truva'nın Helenleri Sezar'ı ne diyelim artık. <laughs> Truva Helenleri. Helen de Helen görsün.
Troya'nın Helen taçları.
Tevfikiye'ye geldik. beşinci dakikada şu an Sezar oldum. Ama yakıştı abla bana bu.
Yakıştı oğlum.
Size de çok yakışmış.
<laughs> Sağ olun, teşekkür ederim.
Aşil'in hikayesi neydi? Sen bahsettin şimdi dışarıda.
Yunan kralı Aşil'in annesi hamile kalınca ona demiş bu suya oğlunu demiş hani sok çıkar demiş ama öyle yerinden tut ki demiş oğlun hiç ölümsüz olacak demiş. Annesi de onu topuğundan tutup o suya sokup çıkarmış.
Topuğu su almıyor yani.
Topu işte annesinin elinin değdiği yere su değmemiş. E bu sefer Paris sokağa atınca Aşil'in oradan işte ölümsüz orası kalıyor yani ölümlü yere.
Hı.
Annesinin elinin tuttuğu yer oradan topuğuna vurunca Oradan ölüm oluyor, Aşil'e geliyor. Hani başka bir yerinden şey yapmayacak. Çünkü annesi o suya sokup çıkarmış ama eli değmemiş.
Hı hı.
Elinin tuttuğu yer Aşil oradan almış yani ölüm şeyini.
Vallahi sağ ol abla.
Şuradaki heykelleri biraz tanıtabilir misiniz? Yani neler var?
Gördüğünüz gibi sadece heykel değil, her türlü şeyler var. Mesela heykeller bize genelde Selçuk tarafından geliyor, Efes tarafından geliyor. Şu çantalar Nevşehir malıdır. E, tişörtlerimiz var yine. Tişörtlerimiz var.
Dışarıda kıyafet vardı. Onları gösterir misin bize?
Evet. Tabii efendim. Ondan sonra bakın şunlar e, yine eşimin yaptığı el sanatları, el işçileri gözde bir üründür. Başka hiçbir yerde bulamazsınız bunu. Erkek şey bayan ve erkek tarafı olarak. Bunu özellikle çekmenizi istiyorum. Bakın. Evet. Bu sadece bize ait bir şeydir. üç bin yıl önce Truva'da kadınlar ev, para, eş istermiş. Erkeklerin istediği de kurt, sadece güzel kadınmış. Helen elbisesi olarak geçiyor bunlar.
Hı hı.
Bunlar da savaşçı bu şekilde fotoğraf çekiniyor ve bundan da ücret almıyoruz.
Şu an Tevfikiye köyünde bir anaokuluna geldik. Hayatımda gördüğüm en ilginç anaokulu tasarımlarından biri. Yine Truva dönemine göndermeler yapılan bir yapıda. Ama çok güzel düşünülmüş. Köydeki çocuklar burada eğitim görmeye devam ediyor hala. Bu şekilde yapılan tasarımlarla köye çok farklı bir hava katmış. Bunlar bildiğiniz köylünün yaşadığı evler. Dışarıdan müze gibi gözükse de klasik köy evleri. Şu anda köyün eski camisini görüyoruz. Bu da yapılan son restorasyon çalışmasında böyle turistik bir hale getirilmiş. Köyün tam meydanında heykellerin yanında bulunuyor.
Burası örnek bir Truva eviymiş. Zamanında burada Truvalılar nasıl yaşıyorsa şu an ona benzer bir ev yapmışlar. Gelin birlikte bakalım.
Evet. Bunlar da var mıymış acaba? Böyle ışıklandırma, ateş.
Ortada da bir ateşimiz var.
E peki bir şey soracağım. Mesela bunun dumanı etkilemiyor muydu acaba? Ha.
Galiba üst tarafta bir deliği var. Hemen göstereyim.
Evet, üstte bir delik var.
Büyük ihtimalle havalandırması şuradan çıkıyor.
Bu da herhalde evler genel dubleks mi oluyor? Bu şekilde sağlam mıdır?
Büyük ihtimalle sağlamdır diye düşünüyorum ama çok çıkma bence. <laughs>
Hmm, çok basit çıkılıyor ama. Evet, şu an.
O üstte şey mi var? Bir şey mi açılıyor? Açma da. <laughs> Galiba o çatıya çıkıyor.
Ya büyük ihtimal evet. Çatıya çıkılıyor bu şekilde.
Geldiğinizde mutlaka uğramanızı tavsiye ediyoruz.
Şu an Tevfikiye köy meydanında bulunan kaç yıllıktı Güvenç bu?
beş bin yıllık bir tatlı var. Antik kazılarda ortaya çıkıyor. İsmi Globi tatlısı. Zaten meydanda Globi Kafe olarak da görebilirsiniz. Şimdi burada bu antik kazılarda tarifi ortaya çıkan tatlıyı denemeye geldik. Bakalım nasıl bir tadı varmış, merakla bekliyoruz.
Evet. Antik kazılarda yani o zaman yaşayan insanların yediği bir tatlıymış.
Evet, Truvalıların bizzat yediği bir tatlı.
Hoş geldiniz.
Bunun tarifi beş bin...
Truva antik çağdan kalma beş bin beş yüz yıllık geçmişi olan, içerisinde süt, irmik, bal, susam ve tuzsuz peynir var.
Hı hı. Hı hı.
Altındaki elmayı yine e, bal ve tarçınla pişiriyoruz. Nane ile beraber tüketildiğinde güzel fresh bir tat oluyor.
Evet abi, şöyle müsaadenle alıyorum.
Afiyet olsun.
Güvenç yaklaşır mısın? Bakalım. Saydığım bütün malzemeler birbiriyle çok lezzetli bir tat veriyor yiyene.
Nane ve elma ile beraber üçünü bir tüketirseniz daha güzel fresh tat veriyor.
Nane, elma.
Bu antik dönemde yenen tatlıyla birebir aynı değil mi abi? O dönemde o insanlar ne yiyorsa.
Evet. Evet. Evet.
Adamlar ağzının zevkini biliyormuş.
Abi çok başarılı.
Dondurmadan da alın.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Güvenç gel. Canı çekti biliyorum. Şu an Aşil'in yediğini mi yiyoruz aslında abi?
Evet.
Priamos'un yediğini mi yiyoruz?
Aynen.
Tekte mi atacaksın?
Tek aç. Şunu. Şöyle. Gerçek bir Truvalı gibi.
Gerçekten oralar tekte mi atıyor?
Yani hayatınızda daha önce bir antik dönem tarifi yemediyseniz Tevfikiye köyünde belki yemişlerdir. Tevfikiye'ye geldiğinizde meydanın tam yine heykellerin karşısında, zaten burası küçük bir yer. Karşınızda Globi Kafe'yi görebilirsiniz. Mutlaka Globi tatlısını tatmanız gerekiyor diyelim ve gezimize devam edelim.
Evet. Çıplak Köyü'ne geldiğinizde burada Osmanlı'dan günümüze yerel tarihi evi bulunuyor. Hemen köyün girişinde Tevfikiye tarafından girdiğinizde Osmanlı'dan günümüze kadar olan görseli burada bulabiliyorsunuz.
Truva Müzesi'nin şöyle bir özelliği var. Ondan bahsedeyim. Buraya geldiğinizde Biga'da yapılan Parion şehrine ait kazıların parçaları burada. Ezine Dalyan'da Alexandria Troas bölgesinde yapılan antik kazılarda bulunan çalışmaların e, orada çıkan şeyler, ürünler burada sergileniyor. E, Gülpınar'da bulunan Apollon Smintheus tapınağının olduğu yerdeki kazı çalışmalarında yine çıkan tarihi eserler burada sergileniyor ve tabii ki Truva şehrinde yapılan kazılarda çıkanlar da burada sergileniyor. Yani bölgedeki bütün antik şeylerde yapılan kazıların parçalarının hepsi buradaki Truva Müzesi'nde yer alıyor. Hepsini burada görmeniz mümkün.
Müzenin en ilginç eşyasını seçelim mi?
Seçelim.
Mesela birinci katın ilgimizi çeken, şurada büyük bir mezar var.
Sanırım Lahit.
Lahit, evet. Lahit'e göz atalım. Burası köyde biz içine girmiştik bir evin. Betimlenen şöyle yansımadan dolayı fazla gözükmüyor ama zamanında Troya'da yaşanan bir artı sıfır bir ev.
Mesela tarımla ilgili, deniz ürünleriyle ilgili, Troya'da beslenme.
Baksana Yunus balığı bile o zamanlar yeniyormuş.
Evet.
Aslında bizden pek farkları yok. Yunus balığı dışında diğer şeylerin hepsi de buradaki beslenmeyle aynı. Yani aslında o dönemde insanların biraz böyle farklı yaşadığı düşünülüyor ama aslında baktığımızda çok da normal bir hayatları var. Birçok şeyi yapmışlar aslında.
Evet, canlandırmalarda şu şekilde gösterelim.
Görsel bir canlandırma. Kamera görüyor mu bilmiyorum ama.
Mesela görüyor. Bu şekilde baktığınızda buraya gözünüzü koyuyorsunuz ve Troya'da bir gün. Şu an ikinci kata mı gidiyoruz?
Evet, şu an ikinci kata gidiyoruz. Bu şekilde de dönemsel olarak da zaman çizelgesi olarak da seneleri atlamış oluyoruz aslında.
Evet, her katta ayrı bir
Yıl olarak üste çıkıyoruz aslında.
tüm detaylar çok net bir şekilde işlenmiş.
Çok çok güzel bir mermer işçiliği.
Evet. Her detay, giyimin, kuşamın.
Makineyle yapılmış gibi.
Evet. Günümüzde bile bu tür eserler zordur yapımı.
Bu arada.
Şöyle yazıyı da çekelim.
Üstünde de bak Polyxena karakterinin öldürülmesi betimleniyor.
Ayrıca müzeye geldiğimizde bu şekilde bilgi verici ekranlarla tıklayalım. Bu şekilde mitolojisi anlatılıyor. Detaylı bir şekilde tümülüslerin genel durumu hakkında bilgilere sahip olabiliyorsunuz.
Aşağıda Assos'ta bulunan Athena Tapınağı'nı görmüşsünüzdür mutlaka. Onun üst yapısında kullanılan işlemeler.
Evet, burası Asos.
Çatı tarafında kullanılan işlemeyi görüyorsunuz.
Burası da antik Troya şehri.
Troya şehrinin savaşının betimlemesi yapılmış. Bu şekilde tiyatral betimlemeleri yapılmış.
Evet.
Karakterler kendini anlatıyor.
Akilius.
Artık zaten Aşil'le fazlasıyla öğrendik.
Aşil mi bu?
Hı hı.
Ha. Evet, bu Aşil. Burası da Afrodit'in güzellik tanrıçasının heykeli. Burası, bu da Homeros büstünün kopyasıymış. Üçüncü katta da biraz daha kazı tarihinden bahsediliyor. Alt kat.
Bu da biraz daha bizim dönemimize yakın. Çanakkale Savaşı'nda Troya'nın nasıl olduğu daha çok betimlenmiş. Hatta Osmanlı'dan da izler görmek mümkün. Tuğralı çeşme aynası. Gördüğünüz gibi. Yanında namazgah taşı var. Yine bir çeşme kitabesi. Üstünde Osmanlı tuğrası. Yine bunlar da mermer işleme.
Hatta şöyle önemli bir detay vereyim. Şu at başlı testi Çanakkale'nin tam göbeğinde büyük bir heykeli var, yeşil. Aslında tarihte Troya'da ünlü bir testi ve yapılan bir sanat eseri. O yüzden Çanakkale'de heykeli bulunuyor.
Burada da Heinrich Schliemann var. Schliemann ünlü Truva kazılarını yapan Alman arkeolog. E, yaptığı kazılarla Truva'da çıkan tarihi eserlere yurt dışına kaçırmasıyla biliniyor. Ona yardımcı olan da Calvert, Frank Calvert var. Calvert ailesi. Onların da eski evi şu anda Çanakkale'de bulunan Halk Bahçesi'nin olduğu yerde Calvert ailesinin evi bulunuyordu. Yaptıkları kazılarda Troya şehrindeki parçaları Almanya'ya kaçırmalarıyla biliniyorlar.
Burası da Frank Calvert.
İşte Calvert de burada konağı eskiden şu anda Çanakkale merkezde Halk Bahçesi olarak bilinen yerde bulunuyordu.
Bahçesinde bile şu tür yapılar, lahitler mevcut. Güzel bir Troya Müzesi gezisiydi.
Evet.
Bütün detayları sizler için toparlamaya çalıştık. Kendi yorumumuzu katmaya çalıştık.
Tabii müzeyi daha detaylı incelemek isterseniz burada bir iki üç saat geçirmek zorundasınız. Bizim o kadar vaktimiz yok çünkü Truva Antik Şehri'ne geçeceğiz buradan. Onun kapama saatine yakın olduğumuz için şimdi oraya geçmemiz gerekiyor ama müzeye geldiğinizde iki üç saatinizi ayırırsanız buranın bütün, bütün antik şehirleriyle alakalı bilgiye mutlaka sahip olabilirsiniz.
Hatta sadece buranın değil, bölgedeki bütün antik şehirlerin detaylarına rastlayabiliyorsunuz.
Hem de müzeyi gezdikten sonra diğer antik şehirleri gezdiklerinde daha fazla bilgi sahibi olacak insanlar. O da çok önemli.
Evet. O hissi zaten alabiliyorsunuz. Müze öyle bir tasarlanmış. Gördüğünüz küçük figürler, büyük figürler ama en dikkatimizi çeken herhalde o en büyük lahit ve önündeki heykeldi.
Evet. Çok güzel bir müze ya. Buraya çok değer katan bir müze.
Evet, şöyle tam arkamızda kocaman.
Şu anda Truva Antik Şehri'nin içindeyiz. Şu anda Truva atının yanına doğru gidiyoruz. Savaşta kullanılan ünlü Truva atının güzel bir betimlemesini görebiliyoruz. Şehirde bizi öncelikle Truva atı karşılıyor. Turistlerin de yoğun ilgi gösterdiğini buradan görebiliyoruz.
Burası Pitos bahçesiymiş. Bu yapılan büyük pitosların içerisine tarımsal, gıda gibi hepsi burada saklanılıyormuş. İçin, içerisini buraya gömülüyormuş. Truva Antik Kenti'nde. Güven, sana bir soru sorayım. Sence neden burada üç bin yıllık veya daha eski bir yaşam vardı? Çünkü burası coğrafi olarak çok kullanışlı, ulaşım olarak da çok kolay, toprakları bereketli bir yer olduğu için. O yüzden hep Troya'da katman katman yerleşim yerlere anlatılıyor, biliniyor. Bu yüzdenmiş.
Ahşap yolla aslında bütün şehrin içinde yürüyüş yapabiliyorsunuz. Gezebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi.
Truva şehri. Burası da Truva şehrinin duvarlarından biri. Kerpiçten yapılmış. Bu şekilde. Burada Troya'nın farklı katmanlarını görmek mümkün. En altta gördüğünüz gibi iki, üstünde üç ve üstünde dördüncü katman. Hatta ileride altıncı katmanı bile görmek mümkün. Turuncu bir levha var ileride. Bu şekilde Truva'nın bütün katmanlarını buraya geldiğinizde görebilirsiniz. Roma dönemine ait bir küçük antik tiyatroyu burada görüyoruz.
Evet Güvenç, bugün neler yaptık? Biraz.
Bugün gerçek bir Truvalı gibi yaşadık.
Evet.
Öncelikle Tevfikiye Köyü'ne gittik. Tevfikiye Meydanı'nda çok güzel Truva şehrinin karakterlerinin olduğu heykelleri gördük. Ardından e, el sanatları yapan ablalarımızın, köylülerin yanına gittik. El emeğiyle ürettikleri şeylere baktık. Sonrasında ünlü beş bin yıllık e, Truva tatlısı olan Globi tatlısını Globi tatlısını yedik.
Yedik.
Sonrasında e, hemen Çıplak Köyü'nde bulunan Truva Müzesi'ne geldik. Truva Müzesi'ni ziyaret ettik. Ardından da müzeden sonra da Truva Antik Şehri'ne bir ziyarette bulunduk. E, ben çok güzeldi bugün. Güzel geçti. Mutlaka insanların Çanakkale'ye giderken veya Çanakkale'den dönerken buraya uğramasını şiddetle tavsiye ediyoruz.
Benim en etkilendiğim yerlerden biri de o zamanın Troya'sına, Troyalılarına göre yaşanan bir evi yapmışlardı. Onun içerisinde gezdiğimiz zaman çok etkilenmiştim. Orayı atladın. Bugün orayı da gezdik ama dediğimiz gibi buraya geldiğinizde Globi tatlısından tadabilirsiniz. Müzeyi gezebiliyorsunuz. Bu antik şehrin içinde dolaşabiliyorsunuz. Bu anları, bu tarihi duyguyu hissedebiliyorsunuz o konuda.
Biz bugünü Truvalı gibi yaşamaya çalıştık. Bakalım Kaşiflerin Rotası bir sonraki programda nerede olacak?